Selamların en güzeli olan Allah'ın selamıyla size selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm Rahmetullah ve Berekatuhu. Bangladeş'ten tüm Türkiye'ye selam olsun. UHVED Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği olarak siz değerli hayırseverlerimizin destekleriyle temiz siyaset Müslüman kardeşlerimize temiz su olmaya devam ediyoruz. Sizlerin sayesinde biz burada sadece bir su kuyusu açmıyoruz. Müslüman kardeşlerimize umut ve neşe oluyoruz. Onlara Müslüman kardeşliği bitmediğini gösteriyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Bu kuyuyu açmamıza destekli olan siz değerli hayırseverlerimizin ismini okumak istiyorum. Bangladeş'in Membarpara bölgesi Hazret Ali köyündeyiz. El Evvel su kuyusu hayratını açıyoruz. Mehmet Ünlü, Hayırsever, Fatma İleri, Mehmet Şerenli, Enis Yanatma, Halil Gültekin, Gülşen Sekizsu, merhum Yusuf Ziya Şahbaz, Nazif, Nazire İsmail Sekizsu, Ayşe Güngören, Seda Nur Kaya, Asiye Ceylan, Şerife Işık, Nevin Yılmaz, Enes Malik Mercan, Bay Amigo, Tuğçe Şık, Gülten Şahin, Alparslan Soydaş, İrem Zeynep Soydaş, Münevver Arslan, Emre Bakır, merhum Nazife Arslan, Mahir Güngören, Buse Nur Çevik, Ahmet Hançer, Güllü Keskin, Mustafa Keskin, Şıh Mehmet Keskin, Ufuk Akyol, Ahmet Faruk Aydın, Duygu Genç, Nevin Çelikel, Fahrettin Çelikel, Özgün Bergin, İbrahim Bergin, Tuğba Bergin, Uğur Bergin, Kamer Ünal, Kübra Erağaca, Uğur Bergin, Mehmet Şerenli, Ayşe Yumrutaş, Sıla Tilki, Buğlem Tilki, Yusuf Tilki, Duran Tilki, Eyüp Yıldız, Elif Tilki, Hüsnet Tilki, Türkan Tilki, Nazlı Ş- Şanlıdal, Aysun İspir, Yakup Tankişi, Yaşar Er Özdemir, İsmail Taşkınsu, Ali Cilo, Hacı Ulu, Erol Ulu, Elmas Tilki, Mustafa Akçam, merhum Halil Efrenk, merhum Mustafa Ceylan, Hasan Efrenk, Emine Efrenk, Emine Ceylan, Abdurrahman Ceylan, Emine Ceylan, Mustafa Ergül Ceylan, merhum Adem Ceylan, merhum Ali Ceylan, merhum Döndü Efrenk. Bu kuyuyla beraber sadaka-i cariyeniz olup taşsın. Allah hayır ve hasenatlarınızı kabul etsin inşallah. Amin.
Amin.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Amin.
Ar-Rahmanir Rahim.
Amin. Jore bolo.
Maliki yaumiddin.
Amin.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdinas siratal mustaqim.
Amin.
Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Amin. Amin. Amin.
Teşekkürler. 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 Teşekkürler.
UHVED, Uluslararası Hizmet ve Yardımlaşma Derneği.